Herkese merhaba, ben Abur Cubur Gurmeniz Berkcan, İlkincan
Berkcan.
ve Ozan'la birlikte bugün yine o sokak lezzetleri olayına giriştik.
Merhaba.
İkincisi.
Sipariş verdik. Abi isim neydi?
Cevdet benim ismim.
Cevdet abi bize yardımcı oldu. Bugün şöyle bir şey, iri kıyım tuz kimyon yiyeceğiz.
Çok laf edilmişti.
Yani çok eleştirildi ilk <laughs> videoda neredeydik? Şençam'daki.
Şençam'da.
Bugün iri kıyım yiyoruz. Burası da yine Maltepe mi sayılır burası?
Bura şey oluyor artık.
Gençlik Caddesi mi?
Gençlik Caddesi'nin üstünde dersen daha net.
Gençlik Caddesi'ndeyiz, evet. Gençlik Caddesi'nde buranın yine Ankara'nın en ünlü kokoreççilerinden biri.
Bence en iyisi.
Evet yani bence de.
Bence de.
En iyilerinden biri diyelim. Belki bir tane daha iyi bir yer buluruz.
Kırılırlar.
Son bayağı var.
Kırılırlar belki.
Evet.
Sebzeli kokoreç de yapıyorlar, normal de yapıyorlar değil mi?
Normalde yapıyorlar. Midyesi var. Köftesi de çok lezzetli. Gelenlere öneririm.
Öyle mi? Ben hiç yemedim ha.
Köftesi de çok güzel. Bugün de köfte yeriz.
Olur, bir gün köfte yiyelim.
Köftesi de çok güzel.
Bugün buradayız. Sonra iki adresimiz daha var.
Biri Tandoğan tarafında Korykos Tantuni.
Karikos.
<laughs>
Karikos ha. Japon mutfağı.
Hashimorimo.
<laughs>
Oo, ido da. <laughs> Biri Korykos Tantuni, biri de Kızılay'da Sakarya'daki Adana dürümcüsü.
Evet, Adana dürüm. Onlara da gideceğiz, yiyeceğiz. Şimdi yemekler gelsin. Sonra da bakarız tadı madı nasıl.
Çekeriz. Güzeldir. Kötü olmaz.
Yorumlamaları yaparız.
Yapılır. Yorumlar yapılır.
Sonra da gideriz buradan. Hadi lan.
Hadi lan.
<laughs> Evet, geldi yemeğimiz.
Hızlı bu arada, çok hızlı.
Evet ya, 2 dakikada mı ne geldi?
Hep hızlı.
Bura hazırda oluyor genelde.
Hazırda çünkü var, atıyor ızgaraya, tak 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 koyuyor.
Acı koyalım ya. Acı koy.
Koy abi.
Acı koymadık. Sadece iri kıyım tuz kimyon dedik.
Evet. Şöyle gösterelim.
İri kıyım.
Ha, aynen bir şey yapalım. Ben çünkü çok aç olduğumuz için bazen düşünemiyoruz şeyleri.
Evet bu arada çok da açız.
İkinci, üçüncü mekanda düzeliriz.
Aynen.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
ST.
Ha Tümer'cim, seninki de burada Tümer'cim. Sana da aldık. Mükemmel.
Harika bir lezzet. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık.
Aynen evet.
Çok güzel.
Bir de
Olması gerektiği gibi.
Dişe gelme olayı.
aynen ağız dolduruyor yani.
Diğerinde şöyle bir şey oldu. Abi şimdi bize taka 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 yapıyordu.
Şov yapmak için kıymaya çevirdi. Biz de diyemedik.
Çok çok kıyıldı. Bir şey de diyemedik.
Eleştiriyi de buradan cevaplamış olduk. Eleştiriye açık insanlarız.
Ama o da onun yöntemi zaten yani ona.
Ama çok yaptı yani.
Çok yaptı. Müzik yapacağım bize, şov yapacağım diye biz de çaldırdık.
Kokoreç.mp3 oldu yani.
Buraya kesin gelin.
Bir numara.
Çünkü
Ya bir de burası
buranın lezzeti ayrı ya.
bayağı geç saatlere kadar da açık.
Tabii 4'e kadar mı?
Haftanın her günü.
Bir hafta sonu 4'e kadar.
Bayağı gece kadar açık.
Cumartesi 5'i falan 5-6'yı
Aynen.
Görüyor.
buluyor bazen.
Hafta içi 2, 3, 3 hatta.
İlkin o saatlerde dışarıda olduğu için iyi bilir.
Manyağım ben. <laughs>
En son 2-3 kere kapattık beraber.
Evet.
Ha, aynen İlkin kapatıyor işte.
<laughs>
<laughs> Ben dedim. İlkin'i burada tanıyorlar. İlkin kapatıyor çünkü sabah 5'e doğru burayı kapatıyor. Değil mi? Son müşteri.
Geliyoruz.
Son diskleri.
Bir kere kapanmışken tanıdıkları için sağ olsunlar. Attılar, pişirdiler bize, yedim.
Cin biber de güzel. Böyle ölümüne acı değil.
Şimdi biberi güzel acı.
Benim en sevdiğim şeylerden biri. Çünkü niye biliyor musun? Acı ama tatlı da yani.
Acı ama güzel.
Ya bunu sadece buraya
Ama acı.
Şey derler ya.
gelip yediğiniz zaman anlarsın.
Ama güzel.
Lezzetli acı derler ya.
Ama acı. Can acıtan bir acı değil.
Bir de şeyi yani sadece tuz kimyon söylediğimiz için bununla bu güzel oluyor yani yanında acı.
Aynen. Baharat olarak.
Buranın normal şeyi de sebzeli kokoreç.
Evet, aslen sebze.
Ya aslen sebzeli kokoreç yani.
Evet.
Ama zaten kokoreç iyi olduğu için sebzeli sebzesiz her türlü güzel oluyor.
Izgarası daha iyi.
Ama bu iri kıyım daha güzel.
Kokoreçin lezzetini almak istiyorsanız.
Yani dişe gelsin istiyorsanız daha iyi.
Bluetooth'a bak.
Oh.
Bana koyayım.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok fazlasını yapma.
İlk durağımız Pikolet idi. Şimdi Korikos'a gidiyoruz Tandoğan'da.
Tantunici.
Tantuni.
Tantunici. Evet.
Korikos tantuni'deyiz.
Hoş geldin. İsim?
Birini daha bulduk yolda.
İsmin Emir.
Bu.
Çığ gibi büyüyoruz. 4 kişi olduk.
Asla doymuyoruz ya.
Evet, ikinci durağımızdayız. Korikos'tayız. Tantuni yiyeceğiz.
Dürüm.
Dürüm söyledik zaten. Ekmek arası bence dürümdür yani orijinal işin olayı.
Klasik. Ekmek. Dürüm dürüm. Güzel şarkı.
Acisi açabilirsin Tümer.
<laughs>
Burada hani Tandoğan değil mi Emir? Buranın
Tam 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 tam. <laughs>
Emir'di değil mi? Yani Ankara'da yiyebileceğiniz en iyi tantunilerden birisi burası.
En iyisi.
Şimdi zaten içeriği de Emir'di değil mi?
Öyle deme abi. <laughs> En iyilerinden de abi, hepsini yemedim çünkü.
Ee,
Ben hepsini yedim.
Siz etli de yiyeceksiniz. Ben buranın tavuklusunu seviyorum.
Ben etli istedim ama belki tavuk da yerim yani doymaz tabii ki.
Isırabilirim değil mi senin dürümünden? Senin dürümünden de ısırabilir miyim?
Benimkinden de ısırabilirsin. Isırabilirsin.
Senin dürüm...
Benim dürümümden de sen ısırabilirsin.
Tamam.
Ha yok, zaten o.
Fantamdan içebilirsin.
Onu söyledik zaten.
Bugünün şerefine fantamdan içebilirsin.
<laughs> Benim dürümümden de sen ısırabilirsin.
Sen ısırabilirim. Sen ısırabilirim.
Onu dedik. Onu konuştuk. Fanta içiyor Emir.
Fanta.
Emir Fanta'yı çok sever. Daha önce de videolarımızda konuştuk zaten.
Birkaç yerde konuştuk.
<laughs> Gerçi o videoyu daha koymadık ama belki koymuş oluruz bu videoyu koyduğumuzda.
<laughs> Siz bunu izlerken biz videoyu çoktan koymuş olacağız.
Videoception. <laughs> İğrenç bir muhabbet. Evet, gelsin yiyelim, size de gösteririz şeyini.
Gelsin tantuni.
Tadını.
İkişer tane mi yiyorsunuz?
Birer tane yiyorum ben.
Ben iki tane yerim. Ben iki tane yerim.
Birer tane derken bir tane aslında.
Sen doyurmaz.
Buyurun. Bir tanesinden <laughs> evet elim yandı.
Elim ya. Başladık mı? Evet. Şimdi tavuklarımız geldi önden.
Tavukları pişir.
Şu çok güzel bir biber.
Evet, güzel acı.
Yine çok güzel acılardan.
Önce limondan sıkıyoruz.
Limonumuzu sıkalım beyler.
Limon önemli abi.
Ben limonu tutamıyorum.
Tantuni.
Siz de tutamadığınız oluyor mu?
Ben limon tutuyorum da tantuniyi
Çok ince ama şunu
Siz hiç limon tutamadınız mı?
tutamıyorum. Siz hiç Ankara döneri yediniz mi?
Ben valla tutamıyorum. Sağ ol.
Ankara'cının öyle bir şeyi var diye hatırlıyorum.
Emir'di değil mi?
<laughs>
<laughs>
Deneyelim.
Şöyle.
Deneyelim görürsün.
Biberi ben tıkıştırmayı seviyorum.
Hadi ben de tıkıştırayım bir tane ya.
Tıkıştır, iki tıkıştır ama biri değil.
Aynen.
yiyelim mi?
Başladık mı?
Aynen.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Gayet güzel.
Evet, güzel. Lezzetli.
Kimyon mu var bunun içinde?
Kimyon var.
Kimyonla birlikte çok lezzetli olmuş.
Eşsiz bir uyum.
Soğanı var, maydanoz var. Şöyle gösterelim. Acısı da yerinde. Şunun acısı.
Bu güzel, bu çok güzel.
Bundan çok çok yiyebilirsiniz. Yine bunun fiyatını da yazacağız açıklamaya. Etler de geldi. Etleri ilkinde Ozan yiyecek. Eti yumuşacık ya.
Çok güzel.
Çok güzel pişmiş.
Hiçbir eksiği yok yani.
Çok fark etmez.
Yani başka ne söylememiz gerekir?
Böyle abi çıt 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 asılacak böyle, çok aperatif.
Yayabilirsin. Yayabilirsin.
Çok şişirmeyecek, kararında doyuracak bir ürün.
Ne istersin?
Bu ne abi bu?
Aynen, iki dürüm at geç.
Aynen.
İlki kaç tane yediğini söylesin bence, ben bunu istiyorum.
Et abi.
Ben Mersin'de 11 yemiştim.
Bir tane daha tavuk dürüm olacak.
Şu an
11'de durmuştum.
Berkcan sen kaç tane yedin?
Yani sen şu an et mi yiyorsun?
benim maksimum 3.
Sen iki tavuk mu söyledin?
3'te ben çok kötü oluyorum.
Çok aç bir şekilde yersin.
Ben Emir Bey'in de 11'i zorlayacağını düşünüyorum.
Mersin'de yersin.
Fanta olursa yer.
Ben bundan çok yerim.
Emir ileride Emir'in 4 dilim ekmek yediği bir video da olacak ilerleyen günler.
Biz bu videoyu koyduğumuzda siz onu da izlemiş olacaksınız.
Ya da
Ya da çok uzaklarda olacağız. Türkler limon sıkıyor, karılar sıkıyor.
Acayip bir tantuni hikayemiz vardır.
Gayet güzel. Ete geçtik. Ozan'la.
Evet. Et yiyoruz.
Berkcan eti tercih etmedi ama
ben et yemedim.
Berkcan'cım.
Bakayım.
hazırladım. Gel ye bakalım. Eti de güzel.
İşte lezzeti ayrı ya.
Ama tavuk.
Ama bilmiyorum, ben burada tavuğu daha çok seviyorum ya. Ama et yani kötü olduğundan değil yani.
E tabi abi damak zevki. Renkler, zevkler.
Eti de ayrı güzel.
Yiyemezsin abi.
Ama tavuğu daha şey ucuz tabii. Bir de öyle bir etken var.
Evet. Lezzetli de güzel. Seviyoruz. Eti de güzel. Yani çok da büyük farkı yok.
Eti ama o tavuğun baharatlandırması farklı olduğu için biraz tadı farklı ya.
Olabilir abi. Sonuçta farklı bir
Bence farklı.
Ya şimdi
Yani ben şimdi
Tavuk çok daha güzel.
şu da bir gerçek. Sonuçta Mersin yani tantuniyi çok çok iyi bilen insanlar değiliz. Sonuçta Ankara'da yaşıyoruz hani. Mersin'de olsak daha iyi biliriz ne nasıldır ne değildir falan ama burada kendi bildiklerimiz dışında ha yani güzel.
Karınca kararınca. Güzel.
Canınız tantuni istediğinde en yakın şey olur.
bence tat farkı kesinlikle var da tavuk daha güzel diyebilirim, evet.
Bir de gece 3'e kadar falan açık burası. Paket servis de bayağı uzaklara getiriyor.
Evet, yemek sepetinde falan var şeyleri. Gelin yiyin ha, burada güzel.
Evet, burada.
Burası da bayağı sıcakmış.
Evet.
<laughs> Ne güzel ses çıkıyor.
Kızılay'a gidiyoruz.
Ankara'dayız. <laughs> Saçın çok güzel. Ankara'dayız ve Kızılay'a gidiyoruz. Muazzam Adana dürümünü yemeye. Biraz sesli konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Ses var.
Tabii tabii. Burada ses problem. Ses problem.
Sakatlık problem.
Şimdi son durak Kızılay.
Yiğidin arman olduğu yerdir Maltepe'de.
İlkin oralı.
Maltepe'liyim.
Yiğit.
<laughs> Arman oldum.
Harman. Adana dürüm yiyeceğiz. O da fiyat performans olarak bayağı iyi.
Çok üst düzey. Fiyat perf.
10 lira falan. Şimdi de 11-12 falandır max herhalde.
15 olsun.
Çok, aynen çok
Adana
15 çok mu?
pahalı olduğunu düşünmüyorum.
çünkü ama Adana. Kızılay bir de. Kızılay'da ucuz olduğunu düşün.
Sakarya Caddesi'ne gideceğiz.
Adana dürümleri gömeceğiz.
Onların adreslerini, fiyatlarını, her bir şeylerini zaten yazarız.
Her şeyi al. Altta var.
<laughs> Çok güzel.
Yapar mısın? Şurada şey var.
Buraya beğenerek bu tarafa basabilirsiniz.
Hiç onlara söylemiyoruz.
Söylemen gerekiyor.
Takip edin bile demiyor Berkcan. Takip etmelisiniz.
İhtiyacı yok mu acaba?
Etmelisiniz. Ya ederseniz iyi olur.
İyi olur. Şuradan basarak takip edebilirsin.
Ama yani ne bileyim abi, adam istiyorsa zaten etmez.
Sen aramışsın babacığım beni, yanlış mı?
Geldik. Sakarya Caddesi'ndeyiz. Güzelim Kızılay. Acaba akşam çekimi nasıl olacak ya?
Bayağı ışık var, sıkıntı olmaz.
Zaten tam
Değil mi? Işıl ışıl Kızılay'ım.
Aynen. Işıl ışıl her yer.
Her yer sanki
Pavyon.
Kızılay'a geldik, Ankara'nın göbeğidir. Yani Ankara'da yaşayıp da Kızılay'a gelmeyen bir insan yoktur.
en başından toplu taşımanın merkezi.
Çünkü her şeyin merkezi burası. Tabii.
Bütün hatlar geçiyor burada, burada buluşuyor.
Evet. Mesela Tandoğan'dan Kızılay'a gelmek çok rahat. İki durak fırt fırt.
Fırt fırt hemen gidiyor.
Burada çok fazla balıkçı var mesela. Çiçekçiler var, balıkçılar var. Evet.
Şurada cam balık vardır, kışın orada da balık ekmek yeriz.
Evet, can balık var.
Zaten metrodan çıkınca direkt çarpıyor yani koku.
Şurada güzel turşucu da var.
Balık.
Tabii ya, bayağı bir ızgara kokusu.
Ya balık kokusu, et kokusu.
Ter kokusu, is kokusu.
İspaskir, kömür, plastik, çöp, plastik.
Çöplü plastik, egzoz, esrar.
Beyler neler diyorsunuz bunları?
Kömürden sonrasını yakalayamadım açıkçası.
Evet, şimdi dürümcümüze geldik Sakarya Caddesi'nde. Orhan abi bize yardımcı olacak. Şimdi burada bir çok kozmopolit bir durum var. Orhan abi nerelisin?
Trabzon.
Trabzonlu bir çalışan var burada ve Adanacı.
Evet.
<laughs> Adana dürüm. Trabzonsporlusun.
Tabii Bordo Mavi.
Bu direkt bordo abi.
Bu seneki transferler hakkında ne düşünüyorsun?
Bu sene
Vallahi hiç kimse tanımıyorum ki ya. İyi Trabzonsporluyum ama yani AM'yi biliyor eskilerden filan işte.
Abi en iyisini sen biliyorsun zaten. En iyisi o.
Yeter diyorsun öyle mi?
Yeter abi o da yani.
abi biz şimdi 3 tane dürüm, Tümer yemiyor.
Ben ayran istiyorum.
2 de su. Çok mu acı?
Acı olabilir.
Evet, geldik. Geldik.
Geldik sona.
En sevdiğim kısım. Bak şimdi bunu
Evet.
Son durağımız.
alıyorsun şöyle.
Dürümümüz geldi. Evet.
Şimdi bunun
Yanındaki biberi,
biberi, ben de cin biber uzmanı gibi oldum. Gerçi bu
cin biber ayrı var.
Düz biber.
genelde acı oluyor.
Çok mu
Köz biber.
Normal köz biber olabilir abi.
acı acaba? Ben onu yemem ya.
Haberiniz olsun ama ben çok sevdiğim için ben hemen bakayım.
Tadına. Sen bir bak bakalım tadına.
Ya bunun bir kokusu var bu dürümün.
Tadına bak, çelik ağız. Ya kesinlikle baharatı ve yağı çok güzel ayarlanmış bence o.
İnanılmaz kokuyor ya. Şöyle gösterelim. Çok güzel kokuyor ya.
Sadece domatesi var, şanslı değil.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Acı mı?
Benimki değil ama işte sizinki acı olabilir.
Aa.
Benimki de değil. Benimki değil. Çok acı. Çok acı.
Yer misin? Sonra bana laf ediyorlar. Tümer yemedi diye.
Bittim ama ben. Yani midem şu an yok.
Benim de son şey.
Abi cidden çok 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 güzel. Yani 9 liraya bu lezzeti bulman çok zor. Ya en azından Ankara'da.
Evet. Adana'da.
Adana'yı falan bilmem. Gitmedim, bilmiyorum.
Orada Adana daha mı ucuz peki? Giden var mı? Bilen var mı?
Adana'da
Adana'da Adana daha ucuzdur.
ya ucuz olmasa bile daha iyi.
Tutkudan şey yap. Tutkuya da refer ediyorum.
Tabii orası öyle.
Yani.
Adam bilmiyor.
Çok ucuz ve çıldırırmış sizi.
Çok güzel. Yani böyle içi de sulu sulu. Öyle kuru değil.
Ha dediğimiz gibi kömürde pişmesi
Acısı da yerinde. Acı da. Evet.
Bir de mesela içinde domates, soğan var.
çok büyük bir etken.
Onlar da taze.
Evet. Çok güzel o açıdan. Bir de yani
Şimdi acı oldu mesela benim bu arada.
böyle bu tarafta dershaneniz falan varsa çıkın gelin. Güzel doyarsın.
Yoksa bile geçerken yolunuz düşer, mideniz kazanır, vaktiniz varsa
Aynen. Kızılay,
Sonuçta Kızılay.
Kızılay 9 lira bir de yani.
Kızılay yani buraya herkes buradan bir kere geçer.
Gömün geçin.
O açıdan şey güzel yani.
9 lira.
Peki Sakarya Caddesi için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Sakarya ya Sakarya daha çok tabii şey böyle orta yaş ve üstünün takıldığı, alkollü mekanların bolca olduğu bir yer.
Alkollü mekanlar.
Ama yani dediğim gibi Kızılay'ın içinde olduğu için her türlü insan var.
Sulu bira. Evet. Çok kozmopolit Berkcan'ın dediği gibi.
Ya biraz yukarısında da dershane var yani.
Kediler var mesela.
Çılgın dershane.
Kedi var abi bak, balık çalmış.
Yemek Adana eşliğinde saksafon dinleyip romantik.
Hakikaten lan saksafon dinleyeceğimizi hiç düşünmezdim burada.
Kaliteli bir yemek oldu diyebilir miyiz?
Ve çok yedik, güzel yedik ha.
Güzel yedik, güzel yedik. Ama estağfurullah her zaman.
Güzel eşlik ettiniz, teşekkür ederim. Kanalımızı şenlendirdiniz yine.
Abi her zaman.
Her zaman.
Peki bu üçlü de en beğendiğiniz yer neresiydi?
Ozan'ım gelmiş. Tam onu diyecektim.
Evet.
Bence günün starı kokoreç.
Abi kokoreç ya. En iyisi.
Bir kokoreç, iki bu, üç tantuni. Ama bu şey değil.
Yani ama aralarında bir fark yok.
Evet. Yani %50, %34 falan.
Kendi şeyinde, kendi sınıfında hepsi bence Ankara'dakilerin en iyilerinden biri yani.
Çok çok başarılı. Ama biz bu üçlü de
Ama bugün kokoreç çok güzeldi.
Belki de kokoreç ilk oraya gittiğimizde hepimiz çok aç olduğumuz için oraya gittik.
Aynen, ben onu diyecektim. Çok aç olduğumuz için mi acaba onu beğendik bilmiyorum.
ama daha önce de çok yedik kokoreç.
Ya şöyle, ben mesela Adana'yı çok seviyorum. Buradan başka yerde yemem yani.
Ama şu an fazla geldi değil mi?
Şu an fazla geldi de bunu ilk yesek bunu bire koyabilirdim.
Evet, onun etkisi olabilir. O yüzden yani üçü de canınız hani o yemekten istediğinizde harika bir refleks.
Onun da etkisi var. Helal lan.
En iyilerini size tanıttık yani, onu söyleyeyim.
Receiver Ozan da Amerikan. Oo. Aa.
Tabii daha iyisi vardır, kötüsü vardır.
<laughs> Çok acıymış evet.
Sonuna doğru biraz acılaşıyor.
Ben yemedim. Çünkü şu kavis hiç güven vermiyor yani. Bu peki.
Ama ben
Evet, 3 mekan gezdik. Pikolet, Korykos ve Adana Dürüm.
Ve Adana dürüm.
Çok güzeldi. Üçü de hakikaten böyle gidebileceğiniz, rahatlıkla gezebileceğiniz yerlerde.
Fiyat olarak uygun.
Ayaklarınıza sağlık Ozan Beyler, İlkin Beyler.
Estağfurullah, ne demek.
Sağ olun. Sürpriz kapanışımız var.
Bence güzel video oldu. Kapanışımız <laughs> sürprizli olacak. Diyoruz ki unutmayınız, doğru abur cubur için bizi takip etmelisiniz. Hoşçakalın.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olun.
Eyvallah. <laughs>